Bakın toka benim saçımı tutmuyor. Ha, tuttu. Lensim var. Tamam mı? Lens iki bin yirmi birde almıştım. Ha, o şarkı çalıyor kız. Lensi iki bin yirmi birde almıştım ve hani günlük bunlar takmayı öğrenmem için ve bir süre hani ya zaten normalde gözlük takmaya çalışıyorum diyelim. Çok taktım söylenilemez. O yüzden geçen gün bir şey fark ettim. Şimdi benim gibi gözlük takmıyorsanız ya da e, ne bileyim ya bilmiyorum takmıyorum. Dışarıda takmayı sevmiyorum. Gözlük takmak genel olarak beni sinir ediyor. Neyse böyle bir lensim vardı, tamam mı? İşte takarım falan. Ben bunu takmadım. İki tanesini denemiştim. Ama beceremedim ve takmadım. Tamam mı? Ve geçen gün bir şey fark ettim. Şuralarım kırışmış. Şimdi ben dışarı hep böyleyim. Güneş gelince böyle gözünüzü kısarsınız ya. Ben bir şeyler okumak için ya da böyle bir şey yapmak için hep kaşlarım böyle çatık. Ve hep böyle böyle bakıyorum. Görünce söylemek istedim. Yakın zamanda <laughs> yine bir denemek için çıkardım. Ya annem normalde lens kullanıyor ama ya bir türlü şunları gözüme takmayı beceremiyorum. Çok uzun zamandır lens kullanıcısı kendisi. Ama ben bilmiyorum, bana garip geliyor. Hoşuma gitmiyor <laughs> takmak. Ben görmemek için elimden gelen her şeyi yapıyorum diye yorumladım. Ay, çantamı boşaltmamız lazım. Şimdi dün kütüphaneden gelince çantamı boşaltmadım çünkü akşam arkadaşlarımla oturduk iftardan sonra.
Şimdi yapacaklarımız var. Yapacağım çok şey var. Artık günde böyle on saat, dokuz saat, sekiz saat falan elimden gelen her şeyi yapıyorum. Çok da sıkıldım bu arada gerçekten. Hiç de istemiyorum. Yani şey olarak çalışmak istemiyorum. Gökün gözlüğümü yanımda taşıyorum takmasam da. Şimdi birazcık konuşup yüzüme krem süreceğim. Şarjım da bitiyor. Bu kameranın şarjı ben ne zaman video çekmek istesem bitiyor. Ama onun dışında da ben video çekmiyorum. Nasıl bitiyor anlamadım. Şimdi yüzümüzü nemlendirelim. Bu da bitiyor ya. Ya yedi yüz lira olmuşsun. Niye bitiyorsun anlamıyorum ki. Neyse yedeklemiştim ben. <laughs> Oy. Bugün yapacaklarımdan da bahsedeceğim size. Şu krem sürme faslını halledeyim. Her tarafım krem oldu. Uf. Şimdi bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Dün doğrunun analitik konusuna başladım. Onu bitireceğim. Sonra e, fizik konusu çalışıyorum. E, dün elektrot, elektro, <laughs> elektrostatik ve elektriği bitirdim. Testlerini çözeceğim bugün. Test için de buradan çözeceğim. Parafın. Zaten e, konu dinlediğim kitapta testler vardı. Konularını dinledikten sonra oradan çözdüm. Şimdi e, bu Paraf'ın Paraf'ın Mor Konsept serisinden olan bu fizik kitabından çözmeyi düşünüyorum. E, şeyini de söylemiştim. Bu kitabın daha öncesinde T Y T matematiğini de göstermiştim. O da çok güzel. Ben ona da başladım. E, şimdi fiziği buradan çözmek istiyorum. Zaten şöyle düşünüyorum. Kolay sorularla işimiz yok. Kolay soruları gayet çözebiliyorum. Yani fizikte çok aram iyi olmasa da hani temeli bildiğim halde kolay soruları çözebiliyorum. O yüzden bu kitaptan ilerlemeyi düşünüyorum. Çok zor gelirse bilmiyorum. Çözmeyebilirim. Bu kitapların konsepti de böyle ilk yirmi bin isteyenler özel yazıyor ve e, yapay zekadan yararlanılarak hazırlanmış. Şu an e, şey biliyorsunuz hani Ö S Y M son yaptığı açıklamalarda yapay zekadan destek alınarak sınava hazırlayacakmış ya. <laughs> O yüzden ben bunların çok iyi olduğunu düşünüyorum. Yani tam olarak hani günümüze uygun. Böyle uzun uzun böyle resimle tam böyle Ö S Y M tarzında olan soruları var. Bakmak isterseniz aşağıya yine linkini bırakırım. Çok kalın bir kitap değil ama sorular gerçekten çok kaliteli ve bakın hiç böyle kısa sorusu yok. Hep böyle paragraf paragraf. Yani bunlar tabii paragraf kısmı ama yine size içerisini gösteririm. Hatta birazcık şöyle bakalım. Yani bakın denemelerdeki gibi sorular. Bu şekilde. Bugün bir de bir tane T Y T denemesi çözmek istiyorum. Bu üçlü T Y T denemesinden çözeceğim Paraf'ın. Bunu ben birincisini daha önce çözmüştüm. Şimdi o yüzden ikincisini çözeceğiz. Ve bence gayet Ö S Y M yerine. Hani ne çok zorluğu var ne çok böyle kolay. Her kesime hitap eden gayet güzel bir deneme olduğunu düşünüyorum. Önce işte T Y T denemesini çözeyim, analizini yapayım. Zaten bu benim yani üç üç buçuk saatimi alır. üç saatimi rahat alır. üç buçuk saat olduğunu varsayarsak Sonrasında geometri çalışırım. Bakıyorum ya bugüne de çok fazla bir şeyim yok. Yani bugün deneme çözerim diye çok bir şey koymamıştım. Geçmiş günlerden olan şeylerimi yapacağım. Türev, limit, trigonometri gibi testlerim var. Onlara bakarım. Bu şekilde şimdilik. Ee, yani bir de tabii fizik çalışacağım. Fiziğin konunu, konusunu bitirmem lazım. Fiziğin konusunu bu arada farklı bir videoda söylemiştim ama o videoyu daha şu an yayınlamadığım için onu oradan <laughs> göreceksiniz.
Zaten tek tek tanıtım. Kutu aldığınız zaman da bu şekilde kitap linklerini de ben size koyacağım. Evet gençler, full tekrar. Ramazan ayında çok güzel bir şekilde bitecek. Bu arada kutunun içinden ne çıkıyor? Şöyle bir böyle bir on çıkıyor. Doğru denklemi diyor sadece. Eksi iki ile eksi iki. bir, bir. O da on. Daha ne olur? Apsis ortayan birbirine eşit olur. O zaman apsis ortayan birbirine eşitse y eşit x doğrusu ya da x eşit y doğrusu. Evet iki. A x artı b artı c eşit sıfır. Yani hepsi bir azalan bir denklemde x'in katsayısı bak y yalnızken x bölü b eşittir. Bana eğimi veriyor desen daha sağlıklı olacak. Evet, herhangi bir iki nokta seçin. İki nokta seçin. O zaman şimdi daha doğrusu herhangi bir
<laughs> Gerçekten çok güzel bir şekilde güneş vuruyor odama ve e, bu bana şey hatırlattı. Geçen sene yine bu zamanlarda bu ay masamın yerini değiştirmiştim. Tamamen bu şekilde bu saatlerde bir güneş vuruyordu odaya. Ve yatakla masanın yerini değiştirmiştim ama şu an öyle bir şey yapmayacağım. Bunun için direniyorum. Ben sanırım grip oluyorum ve tekrar bir şey söyleyeyim size. Geçen sene ben bu zamanlarda grip olmuştum. Mart ayının sonu diye hatırlıyorum. Düştü, kırıldı, rahatla. Bugün on altı Mart. Yani yine yakın tarihler içerisindeyiz. Çünkü hava gerçekten çok saçma. Bir gün çok sıcak, bir gün çok soğuk. Bir gün çok sıcak, bir gün çok soğuk. Bir gün atkıyla çıkıyorum, bir gün atkısız çıkıyorum. Bir gün montla çıkıyorum, bir gün ceketle çıkıyorum gibi olduğu için burnum akıyor, boğazım ağrıyor birazcık. Ama çok fazla bir sıkıntım yok. Şimdi şey yaptım. Deneme çözdüm. Branş denemesi çözdüm. İki tane sosyal çözdüm. İki tane Türkçe çözdüm. Bir tane matematik çözdüm. E, Kontrol ettim, analizlerini yaptım. Sonra A Y T sosyal çözdüm. A Y T edebiyat çözdüm. E, Şimdi trigonometri çözüyorum. Sonrasında duş alacağım. Yarın kütüphaneye gitmek istiyorum. Bir de bu videoyu editleyip size atmak istiyorum. E, Ama yani bilmiyorum, yarın kütüphaneye gitmeli miyim? Çünkü hava her ne kadar bu şekilde böyle bir sıcak bir soğuk da olsa. Şimdi duş almam lazım. Bu video herhalde saçımın başımın en dağınık olduğu videolardan birisi. Gerçekten saçım başım dağınık yani. Yarın bakayım, yarın on dört dereceymiş. Aslında yarın gerçekten gidersem güzel olur. Yarına full güneş veriyor. Pazartesine full güneş veriyor. Saçım o kadar dağınık ki. Gerçekten. Bir de hasta oluyorum falan ya, onun şeyine kapıldım. <laughs> Of. Ders çalışırken bu arada gerçekten saçımın açık olmasındansa toplu olmasını tercih ederim. Şey, üç dört beş denemelerim bitti. Şu an bilgisayardan çözüyorum. Aynı zamanda karışık çözüyorum. Mesela geçen gün yanıttan çözdüm. Bugün bilgisayardan çözdüm. Yarın ne bileyim farklı bir yayından çözebilirim. Böyle karıştırıp karıştırıp çözüyorum. Matematikte de öyle yapıyorum. Bugün şey çözdüm. Şu an hedefim bu denemeleri bitirmek. Yanıt yayınlarının. A Y T Sosyal'den her dersten video izleyeceğim. Edebiyattan Milli Edebiyat'a geçtim. Milli Edebiyat videosu izleyeceğim. A Y T Coğrafya'yı da bu hafta bitiriyorum. Kalan videolarımı izleyeceğim. Sonrasında testlerine var onlar ama testlerini bugün çözmem büyük ihtimalle. Yarın çözebilirim. Yani bir dört beş saatlik daha bir A Y T çalışması yapmam lazım.